Geçmiş unutulmaz. James kader bizi hep bir araya getiriyor. Artık senin düşmanın benim düşmanım. Adı Safin. Peki ne istiyor? İntikam. Beni. Sırrı ortaya çıktığı zaman bu senin ölümün olacak. Oyuna neden döndüğümü tahmin edersiniz. Santiago'da tanışmanı istediğim genç bir kadın var. Geciktin. Hazır mısın? Şerefe. Yeni sıfırınızla tanıştım. Etkili bir genç kadın. Onun iyi vurduğunu anlıyorum. Aa öyle mi? Herkes en az bir kez dener. James Bond. İkimiz de insanları yok ediyoruz. Daha iyi bir yer yapmak için daha şey olmak istiyorum düzenli. Hadi Bond, hangi cehennemdesin? Hiç bunlardan uçurdun mu? Yok hayır. <laughs> Artık iyi kötüden caniyi kahramandan ayırmak çok zor. Ne oldu? Ne olduğunu bilmiyoruz. Milyonları öldürecekler. Bunu yapmazsak... ...kurtaracak hiçbir şey kalmayacak. için zaman yok. Yakında sinemalarda.